Resul videoya başladım. Gel bakayım neredesin? Gel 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 gel. Bekle bakayım sana bir. Oğlum taş gibi olmuşsun lan. Dur bakayım bir dön bakayım. Kanki o kapıyı kapat. O kapıyı kapat kanki. Bekle.
Dolduruyorum.
Nasıl kapatayım?
Ses yok.
Ses ver adına Zizbe'den selam.
Ne görecekler ki? Dolduruyorum. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. 4.
Oğlum mermi bitti lan.
Ya benim silahım.
Esi kaçırdık ya esi.
Senin için.
Teşekkürler Türkiye.
Burası.
Türk seni seçtin diye.
Dolduruyorum.
Türk seni seçtin diye. I love you baby. Gel kanki. Neredesin? Gel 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 gel. Ya şu pingim yükselmese var ya. Kanki sen şöyle tut bak gel be. Bak sen şu tarafa bak böyle tamam mı? Şöyle. Şöyle. Ben de bu tarafa bakacağım. Gel deyince gel ama.
Tamam.
Kanki tabancayla mı öldün?
Lan oğlum o kadar mesafeden nasıl vurdun lan?
Spike burada. Bir düşman kaldı.
Ses ver Adana patlamaya devam.
Öncü.
Son 30 saniye.
Ya of ya.
Taktiklerimiz suya düştü.
Adamın canını biz aldık. Onlar kaymağını yedi. Resulcüğüm neyse bol kirli bir video oluyor bence. Sence? İki ele göre. Canım.
Gayet
He?
başarılı.
Sesim vallahi gene gelmiyor kardeşim. Abi, içine mi konuşuyorsun abi?
Benim gayet başarılı diyorum.
Bak gel adamla böyle gelecek gel. Şurada beklesene kanka. Şurada böyle. Şu benim olduğum yerde bekle. Çık deyince çık, tamam mı?
Tamam.
Bir kişi daha gitseydi keşke.
Değil mi?
Ya senin pusuna sokayım ya.
Dolduruyorum.
Adam pusmuş ya. Resul arkan sola dön. Adam sağda.
İyileştiriyorum.
Sol sağda adam. Benim silah alsana. Benim yerden benim silah al, o daha iyi. Kaç kanki benim silah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum niye sürekli tabancayla ölüyorum?
<laughs> Eziksin. <laughs>
Bir tabancayla ölüyorum.
Bak iki kez bedavadan öldüm biliyor musun?
B B.
Bir kez bedavadan öldüm değil mi?
B.
Ben güçten düşmem. Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Ya şu silahı bana alacak yok mu ya?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun kim aldıysa.
Bana alın lan.
Resul gel. Gel kanki. Kanki sen şu tarafa bak, tamam şöyle.
Gel diyorsun sonra
Kanka önümden bir çekil.
Ya biriniz de midi gidin lan.
Geç oraya.
silahla burada bekleyemem ki.
Kanka sen bekle, ben geleceğim.
Düşman görüldü.
Geldim bu tarafta birisi var.
Kanka yanıma gel. Yanıma gel, gitme. İlerle bakayım.
Tamam. Tamam.
Bir düşman kaldı.
Bu tarafta biri, bu tarafta.
Kanka o adam hep aynı taktiği yapıyor ya.
O şey Odin'imi alsana.
Bir de mi aldı lan?
Ayakta kalan son oyuncu. Zavallının teki.
Odin'imi al.
Ses ver Adana zirveye selam.
Odaklandığımız için kazandık. Böyle devam.
Kanki gel kanki.
Hemen.
Gel oğlum gel, sen beni dinle ya.
Reyna'cım alırız. Reyna alırız.
Bu sefer bekliyoruz, tamam mı?
Göstersin.
Bekle canım.
Sıradaki gelsin.
Kanki gel.
Biri buraya gelecek.
Gel arkana bakıyorum ben, gel sen.
Bozdu ultiyi.
Bir düşman kaldı.
Kanka bas oradan, bas kanka.
Dolduruyorum.
Ya ne ara öldü?
Arkamızda arkamızda.
Girmiş girmiş. Saat girmiş. Aa, saat.
Ben giriyorum ya.
Hemen attı.
Altta hemen. Hemen alt.
Kuruyor.
Altında. Kuruyor. Helal.
Sen de herkes gibisin. Üzül.
Ses ver Adana zirveden selam.
Az yorum lan.
Ney?
Az yorum diyor.
Duymadım.
Az yorum yorum.
Ah, vallahi sesini duymuyorum ama seni seviyorum.
Diyoruz mu?
Yok bekle. Gel.
Çekilin yolumdan.
Çıkma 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 gel.
Dolduruyorum.
Gel çıkma gel.
Evet.
Şu an B'ye bakmayın.
A giriyor sanırım 76 yedi yere.
Gel çabuk gel Resul.
Tamam.
Ben orada orada.
Bir düşman kaldı.
Spike'ı koruyun abi.
Spike burada. Son 30 saniye.
Kanki düşmanı gördüğün zaman hemen üstüne ateş etmek zorunda değilsin. Pozisyon değiştireceğiz. Önce oraya bakıyoruz gel.
Tamam hayır.
Sonra pozisyon değiştireceğiz abi.
Pingim yükseldi.
Bak önce bakacağız sonra kaçacağız. Neredesin ya?
Pingim.
Geliyor. Kaçın bence.
Buraya ulti bastı.
Dikkat dikkat.
Spike düştü.
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı. Yine ait olduğum yerdeyim.
O da orada, o da orada. Mid'de.
Hayatım.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Ses ver Adana zirveye selam. Kardeşim ne yapıyorsun? Kanki beni yine yalnız bıraktın gene.
Ses aldım. Ses geliyor.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Kaçış yok.
Ses var.
Ses ver Adana.
Sova middeydi.
Evet.
Buraya bakıyorum.
Ya.
Buraya bakıyorum.
Bence bizimkiler ölecek abi.
İkisi de
Bir düşman kaldı.
Hah, vay be.
benim operatörü alabilir misin?
Yanıldık.
Acıyı bildiklerini mi zannediyorlar? Hayal bile edemezler.
Resulcüğüm gel. Gel canım gel.
Şunlar doğum.
Gel kanki. Kanka senin yanımda gelmen lazım benim. Ses ver Adana zirveden selam. Müptezel bayan.
Sıradaki gelsin.
Ulti bastı biri burada.
Bizim base'de bozdu galiba. Tek can lazım.
Kanki sağında kanki, sağında, bir de solunda.
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı?
Bir de sağında. Hadi tosunum. Helal olsun lan sana. Helal olsun lan sana.
Heh, herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Bir şey isteyen var mı?
Ses ver Adana zirveye selam.
Ya şu pinge baksana abi, ben ne yapayım ya?
Ben Kenan.
Yeter. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Çekilin yolumdan.
Tertemiz.
Tarih sizi unuttu bile.
Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi nişan al.
Düşmanınla göz göze gel. Kanki gel, biz bu el A'yı tutalım, bence A'ya gelecekler. Sen jet değil misin? Sen orada bekle.
Dikkat dikkat.
B, R.
Düşman görüldü. Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ses var Adana zirveye selam. Hadi oğlum, hadi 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 hadi.
Bir düşman kaldı. Titriyecekler.
Drone canı
Mid mid orada.
Geberttik.
Bu yarının son turu.
Harca şunu. Mezara mı götüreceğim?
Of. Ya şu ping yükselmesi abi.
Reyna pazar bak abi.
İçlerindeki ışığı söküp alacağım.
Bir düşman kaldı.
Bunu alırsam çok güzel olacak.
Tertemiz.
Ne mi?
Taraf değiştiriliyor.
Resulcüm gelsene tosunum. Sesini duymuyorum ama olsun.
Dolduruyorum.
Bike bende, beni koru.
<laughs>
Mid baksın biri.
Mid bassın birisi. Haha. Gel kanki biz base'te duralım, onlar ölsün, bize küfür ediyorlar kesin.
Harbiden.
<laughs>
Jet gelsene.
Abi Jet'in pingi var, pingi. Gel Jet gel, o da öleceksin gel.
Hadi girelim artık be.
Helal.
Artık hadi.
Ha?
Hadi gel Jet, gel gel hadi gidelim.
Kanka yardıma gel.
At bana bombayı at.
Bir düşman kaldı.
3. Senin için.
Son 30 saniye.
Spike yerinde.
Hadi kankicim sana güveniyorum. Yemek yiyeceğim hadi ya, şu adamı al. Düşman bombayı çözüyor. Düşman bombayı çözüyor, koş.
Ah! Ah! Son düşman temizlendi.
Son sayı.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Oo, o.
Saldıranlar kazandı.